Evet arkadaşlar, biz Selin'le beraber.
Allah Allah, dışarıya çıkmaz çıkmaz hemen kanalı açılıyor kocuğum.
Çocuğum, hemen açtım senin kanalını. Selin'in karnı çok acıktı.
İçine peçete de doymuş.
Evet.
Oley, peçeteyini çok severim. Mayonez doymamış.
Ketçap mı yok? Bakayım. Belki vardır. Aa, varmış tabii.
Varmış.
Arkadaşlar biz konağa geldik bugün.
Anne ben Anne orada o kilo arabamı görüyorum ben.
Selin'le beraber. Evet. Selin'le beraber karnımız acıktı değil mi annem?
Evet.
Şimdi biz yemeğimizi yiyeceğiz.
Bakın. Anne bunun tadı nasılmış? Güzel miymiş? Çok güzel.
Selin çıtır çıtır. Neydi bunun adı anneciğim?
Anne tavuk.
Tavuk chicken. Evet.
Evet. Anne bu çok güzel kokuyor. Bir koku aldı.
Biliyorum annem, o çok güzel. Evet, bu çok güzel. Onu şimdi biraz sonra ketçapla mayonezle Selin çok güzel yiyecek.
Hem de çok sağlıklı. Arkadaşlar çok sağlıklı. Siz de yiyin.
Çok. <laughs>
Bakın bana bakın. Yani
Selin coştu arkadaşları. <laughs> Hoppala. Hadi bakalım şimdi yemek vakti.
Ağzınızı çok sağ. Ben evde kahvaltı yapmadım.
Ama çok kötü. Kahvaltı yapılmaz mı çocuklar?
Evet ama
Ama yaptın ya annem. Yumurtanı yedin. Biraz peynir yedin.
Evet ama bunlardan yiyeceğim, doyacağım.
Yedin. Meyve suyu da içtin. Evet.
O kutusunu çöpe atabilirim.
Hayır, çöpe atma. Biraz sonra bittikten sonra içine koyarız. Hepsini çöpe atarız annem. Hadi gel.
Zaten ben öyle peçeteyi al o zaman.
Ver bakayım.
Peçetemizi.
Fişimiz de burada.
Fişimizi de atmayalım.
İçine atalım anne fişimizi. İşimiz yok çünkü fişle.
Evet. Fiş yemek mi de yiyoruz?
Ha evet, fiş yemek mi? Selin onu da yer herhalde. <laughs> Biz biraz sonra da kuşlara yem atmaya gideceğiz biliyor musunuz arkadaşlar?
<laughs>
Selin yemeğini bir yesin.
Kuş neydi onun adı neydi ya?
Güvercin.
Evet, güvercin de yemek bakın bana. Şaka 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 güle güle güle.
<laughs> Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Kanalımıza videomu unutmayın. Videoma tabağına almayı, like atmayı da unutmayın.
Like atmayı da unutmayın Selin'in videosuna.
Görüşürüz.
<laughs>